Mürşitlere bağlanmak şirk dedin değil mi? Ey şimdi sen müşrik oldun. Sen neye dayanarak mürşitlere bağlanmanın şirk olduğunu söylüyorsun? Sen de Allah sana akıl vermiş, şu aklını kullanamıyorsun. Beynini kullanamıyorsun. Efendim, mürşide bağlanmak öyle güzel bir şey ki mürşit sana yol gösterir. Hangi yolu? Hakkın yolunu, değil mi? Kur'an yolunu, Resul'ün yolunu sana gösterir. Sana namaz kılmayı, zikretmeyi, ibadet etmeyi sana teşvik eder. Öyle değil mi? Bunun için mi? Yani bize dini, yolu öğrettiği için mi sen buna şirk diyorsun? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ey güzel insan, aklınızı başınıza alın. Yol bilenle gidilir. Yol bilmeyenler nasıl gideceksin? Ey güzel insan, o yüzden de mürşidin kıymetini bil ki seni hakka götürsün. Öyle değil mi? Nasıl oluyor ki sen şirk diyorsun mürşidi kamile? Allah Resulü salatu vesselam, ben diyor dünyamı değiştikten sonra veresetil evliya, evliyalar, efendim ben İsrailoğullarının zamanındaki peygamberler gibi efendim Allah evliyullahlar var olacak diyor. Benim varisim olacak diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sen bu hadis-i şerifi hiç duymadın mı? Allah bizi bu yoldan ayırmasın. Güzel insanlar. Bu tür insanlara da sakın kulak asmayın. Onlar bir insana bir tas yemek bile yediremezler. Ama mürşit, şirk dedikleri mürşidi kamil kapısında yüzlerce insanın karnı doyar. Yüzlerce insan yatar kalkar, değil mi? Ama Hakka giden yol budur ey güzel insan. Allah bizi bu yollardan ayırmasın inşallah kardeşlerim. Amin.